Gerçekten çok faydalı insan vücuduna. O yüzden yaşını ve kurusunu bol bol biz yeriz, tüketiriz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz kanalıma. Sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz bahçemize, köydeki evimize. Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim, bizimkiler. Bizim aile, değerli YouTube ailem. Hoş geldiniz. Bahçeye doğru gidiyorum. Semizotları çok güzel oldu. İnanılmaz semizotları güzel oldu arkadaşlar. Semizotu kurutacağım kışa. Semizotu kararmadan hızlı bir şekilde nasıl kurur püf noktalarını öğrendim. E, keşfettim geçen sene. Bu sene dedim ki e, sizler değerli izleyicilerime e, bu bilgiyi paylaşayım. Çok yorum aldım semizotu kurutma hakkında. İşte bizim semizotlarımız e, karardı, kurumadı, böceklendi diyenler oldu. Böceklenmeden, kararmadan hızlı bir şekilde kışa semizotu nasıl kurutulur birlikte kurutalım, toplayalım sevgili arkadaşlar. Bunlar semizotu. Organik tarlalarda sebzelerin içerisinde yaz ayında kendiliğinden çıkan semizotu değerli, çok kıymetli bir nimettir. Yani semizotu gerçekten çok faydalı insan vücuduna. O yüzden yaşını ve kurusunu bol bol biz yeriz, tüketiriz. İnşallah sizler de yiyin. Şöyle taze. Burada kırmızı patates vardı. Kırmızı patatesin içerisine biz çok hayvan gübresi attık. Hatta dikerkene, filizlendirip dikerkene sizlere göstermiştik. Bu e, kırmızı patates. <clears throat> Semizotu çok kaynadı. Hayvan gübresi attığımız yerde çok kaynıyor. Çapalamadım, yolmadım. Ee, biraz büyüsünler diye su verdik akşam. Neden çapalamadım, yolmadım? Toplayıp kurutacağım. Şöyle semizotları bayağı bir çok. Buradaki hemen hemen kış için kurutmama yeter. Bunlar da kara sirken. Bunları atacağım. Bunlar <clears throat> kedi kuyruğu. Kedi kuyruğu da yapışkan otu işte yani. Onu e, göstermiştim İzmir'deki bahçemde. Şöyle tazecik tazecik semizotlarını koparalım. Peki semizotu kaç çeşittir? Semizotunun iki çeşidi var. Bu e, ufak yapraklı, Yani dağda organik kendiliğinden çıkan çok kaynamış bizim yerde. Şöyle bahçenin her yerinde semizotu fıkır fıkır kaynıyor. Bir de başka seralara ekilip e, pazarlarda satılan semizotu var. Onun çeşidi de hemen göstereyim. İkinci çeşidi rengi daha açık, açık yeşil, yaprakları yuvarlak ve daha iri. Bu şekilde dağda tarlada organik çıkandan biraz daha farklı. İki çeşit semizotu. Bu seralarda yetişiyor. Kendiliğinden çıkmıyor. Semizotunun çok faydası var. Çok. Kötü kolesterolü düşürüyor arkadaşlar. Kalbi koruyor. Hastalıklardan koruyor. Bakteri ve mantar üremesine karşı koruyucu etkiye sahip olduğunu uzmanlarımız söylüyor. Semizotlarının şöyle tazelerini toplayacağız. Şunun gibi çiçek açmış, kartalmış olanları almayacağım. Semizotu çok. Şöyle bunlar tohumlu kartalmış görünüyor. Onun için almayacağım. Bir de şu özelliği olduğunu söylüyor gene uzmanlarımız. Böbrekte kum ve taşı döktüğünü, kabızlığı önlüyor. Yani kabız olanlar bol bol semizotu yiyebilirler. Çok güzel nimet. Gene kanser tedavisi görenlerin bol bol yemesini tavsiye ediyor uzmanlarımız arkadaşlar. En güzel özelliği de bakteri ve mantar üremesine karşı koruyucu etkiye sahip olması. E böyle taze taze de bahçemizde çok var. Yiyelim, kurutalım, toplayalım gayrı. Bir kova topladım.
Semizotlarını kesinlikle yıkamayacağız. Kesinlikle yıkamayacağız. Yıkamadan doğrayacağız. Ve sabah çiğde ve yağmurlu yaşkan suluyken toplamayacağız. Semizotlarının yapraklarında su olmayacak. E, su olmadığı zaman, çiğ kalktığı zaman toplayacağız. Semizotu güzel kuruması için yıkamamız, yıkamamamız lazım. Yıkamayacağız yani. Yıkamadan doğrayacağız, yıkamadan kurutacağız. Kışın kurusuna kaynar su döküyoruz zaten. Kaynar suyun içerisinde bekletiyoruz. O zaman tozu, dumanı, çamuru onun kabarıyor, suyun dibine çöküyor. Güzel bir şekilde gönlümüze göre kışın yıkıyoruz. Yıkayarak kuruttum mu? Yıkayarak kuruttum. Biraz kararıyor. Yıkadığımız zaman biraz da o kadar geç kuruyor ki arkadaşlar, anlatamam. Bir ayda kurudu desem inanır mısınız? yirmi beş kesin oldu yani. yirmi beş günü bir ayı buluyor. Yıkayarak kuruduğunda çok zor kuruyor. <laughs> Yani deneye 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 yanlıştan doğruyu bulmuş oluyoruz. Semizotu kesinlikle yıkanmadan doğranacak, yıkanmadan kurutulacak ve üzerinde sular varken toplamayacağız. Yaş olmayacak yani. Sıcakta toplayacağız, sıcakta doğrayacağız. Doğradıktan sonra da e, yarım gün, bir gün güneşin altında bekletelim hemen doğrayınca. E, yarım gün olur, bir gün olur. Güneşin altında birazcık güneş görsün. Ondan sonra gölge havadar bir yer, bir yere alıp orada kurutacağız. Püf noktalarından bir tanesi e, yıkamayacağız. Yıkamadan doğrayacağız. İkincisi öğlen sıcakta toplayacağız. Semizotunun üzerlerinde su, yağmur suyu, sulama suyu çiğ olmayacak. Üçüncüsü de doğradıktan sonra hemen direkt güneşin altına koyacağız. Mümkünse böyle zini olur, bez, e, pamuklu bez olur. İncecik sereceğiz. Güneşin altında bir gün bekletelim. Püf noktalarında anlaşılır olsun diye tekrardan ayrıyattan söylüyorum arkadaşlar. Toprak varmış.
Ondan sonra bakın semizotunu yemyeşil nasıl kuruyor. Tabii şimdi yaşı gibi, yaşı kadar, tazesi kadar yemyeşil olmaz. Aman ama lakin kaskara da olmaz. Bu şekilde kurutursanız çok güzel olur. Semizotunu kurutun da görün. Yani bilmiyorum, yaşını hiç yemeseymişiz, hep kuru yeseymişiz dersiniz. Mükemmel bir şey oluyor. Harika bir şey oluyor. Semizotunun kurusuna insan doyamıyor. Bir de yazdan yaptığınız soslar varsa oo, harika. Kışın şifalı şifalı yiyiverelim. Yazın da taze taze yiyiverelim. Semizotu salatası, semizotu bulgurlu yemeği, semizotu böreği. Oo, harika olur semizotunun böreği. Mükemmel olur. Her türlüsü olur. Çok güzel olur. Bu kadar yeter mi bize? Yetmez. Daha toplayıp daha kurutacağım. İlk etapta bunu bir kurutayım. Semizotunun hiçbir yerini ziyan etmeyelim. Yedi çeşit yemek yaptım. Saplarından, filizlerinden, yapraklarından, turşusundan kanalıma yükledim. Tarif olarak verdim. Kanalımda var. Direkt şuraya güneşin altına koydum. Şu anda öğlen. Akşama kadar güneşin altında kalacak. Belki yarın da bekletebilirim. Çünkü bugün güneş yok. Güneş olmadığı için yarın da e, güneşin altında bekleteceğim ve yemyeşil kararmadan hızlı bir şekilde kurumasını sağlayacağız Allah'ın izniyle. Semizotu kurusun gayrı. Semizotu bir gün güneşin, kızgın güneşin altında kaldıktan sonra şöyle getirdik. İçeriye gölge, güneş görmeyen yere serdik. Hemen hemen buruştu. Şöyle şu yaprakları daha diri. Tabii ki taze semiz kadar yemyeşil olmayacak. Bunu belirtelim. Ama kaskarada olmadan böyle püf noktalarıyla mis gibi kuruyacak. Gayet ince serelim. Hem güneşin altında beklettiğimiz e, zamanda incecik, hem de gölge, güneş görmeyen yere serdiğimizde bu şekilde böyle kurusun.